Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere mücver tarifi vereceğim. Gereken malzemelerimiz bir adet kabak, bir kase kadar beyaz peynir, bir adet yumurta, dört beş adet yeşil soğan, bir kase dereotu ve nane yarı yarıya, zeytinyağı, biber, tuz ve un. Kabağımızı bir kabımızın içerisine rendeledik. Öncelikle yeşil soğanımızı kabımızın içerisine atalım. Sonrasında nanemizi ve dereotumuzu atalım. Beyaz peynirlerimizi de atalım. Karabiberimizi atalım. Şimdi tuzumuzu atacağız ama e, peynirinizin tuzluluk oranına göre kendi tuzunuzu ayarlamanız gerekiyor. Eğer tuzlu bir peynir kullanıyorsanız bunu azaltın. Bizim peynirimiz az tuzlu. O yüzden yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar bir tuz atalım. Zeytinyağımızı şöyle biraz gezdirelim. Şöyle bir karıştırmaya başlayalım. Şimdi yumurtamızı ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Yumurtamızı attıktan sonrasında iyice karıştırdık. Şimdi yumurtamızın verdiği bir cıvıklık var. Bunu kaybetmemiz gerekiyor. Ee, un atacağız ve unu da ne kadar az atarsak o kadar bizim için iyi. Çok atarsak çok sert olacak. Az atarsak da bu sefer e, kıvamını yakalayamayacağız. O yüzden dağılmayacak şekilde elimize aldığımız zaman, şekil verdiğimiz zaman dağılmayacak en az unu kullanmamız gerekecek. Unumuzu yavaş yavaş atalım. Şöyle bir karıştıralım. Hala harcımız cıvık. Biraz daha atalım. Şu kapla yaklaşık olarak bir tane atmış olduk.
Harcımız hazır gözüküyor. Artık kızartmaya başlayabiliriz. Yağımızı bir tencerede kızdırdık. Bir yemek kaşığıyla beraber harcımızı aldık. Diğer yemek kaşığının yardımıyla beraber yağımızın içerisine atacağız. Mücverlerimizi şöyle bir ters yüz edelim. Mücverlerimiz iyice pişti. Artık artık bir havlu kağıt koyduğumuz tabağımızın üzerine alabiliriz. Burada yağları süzülecek. üç dakika bir yüzünü, üç dakika bir yüzünü kızarttığımız mücverlerimizi artık alabiliriz. Mücverimizi başka bir tabağımıza aldık. Ee, yanına sarımsaklı yoğurt hazırladık. Ee, mücverlerimiz harika gözüküyor. En önemli özelliği dışı çıtır çıtır, içi de puf gibi oldu. Bu mücverin e, bizce en lezzetli tarifi, en önemli noktası, en lezzetli yeri de içi. Bakın içini açtığımız zaman şöyle peynir erimiş, mükemmel gözüküyor. İçi ıslak puf gibi, lokum gibi. Dışı da cips gibi kıtır kıtır yiyebilirsiniz. Çok çok lezzetli bir tarif. Şöyle bir sarımsaklı yoğurdumuza banıp yiyelim. Buyurun. Afiyet olsun. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.